Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Ana iyi lan. İyi maşallah maşallah gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Haydi bakalım. Haydi bin kere maşallah. Haydi bin kere maşallah. Hop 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 bir şeyler. La bir dur la, bir dur la. Evet, ev hala kaymaya devam ediyor. Çekiliyor. Çekiyor, çekiyor, çekiyor.
Abi taş çıktı taşa taş. Oradan taşa çıktı. Ben görüyorum taş taşa çıktı taşa. Atla atladı şimdi. Zaten diye o yaptı.
Evet, az kaldı ya. üç metre kaldı. Şu.